Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sabah büyük bir sürprizle uyandık arkadaşlar. Şükürler olsun. Asya'mız doğum yapmış gece. Kızımız doğum yapmış. Yaklaşık bir yedi sekiz tane yavrumuz var. Çok güzel yavrular. Çoğu erkek arkadaşlar. Ee, bir de Asya gitmiş başka yere yavrulamış. Tasmayı sıyırmış boynundan. Bizim arka bahçede bir yer var. Toprak kazmış orayı. Şuraya yavrulamış. Gece fark ettim ben. Gece ellemedim. Sabaha kadar doğum dedim bitsin. Doğum bittikten sonra gider kontrol ederiz. Bakarız dedi. Doğum bittiyse yavrulara bakarız arkadaşlar. Şu anda da yavrular gayet sağlıklı. Bir hafta önce de karma aşı yapmıştım. Bir hafta önce de karma aşı yapmıştım anneye. Yavrular da sağlıklı bir şekilde dünyaya geldi. Şükürler olsun arkadaşlar. Bakalım bundan sonrası Yaradan'la annesinin arasında. İnşallah ölmezler. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Yavrular da kendini büyütür arkadaşlar. Bunlar da Katil George'la Asya'nın yavruları. Çok güzel yavrular. Yani yeni doğum olmasına rağmen bayağı iri. Çok iri yavrular bunlar arkadaşlar. Baba da biliyorsunuz iriydi. Anne çok sağlam bir annelik şeyi var. Anneliğini çok güzel yapıyor. Yavrularını büyütüyor. Yalnız hastalık işte. Şu anda da yaz ayındayız. İnşallah sıkıntı olmadan yavrular büyür. Buraya şemsiye de açacağım. Şimdi benim büyük şemsiyem var. Güneşten korumak amaçlı. İlaçlama yapacağız buraya da. Ee, böcek möcek, pire falan olmasın. Hayvanlar rahatsız olmasın diye. Bakalım arkadaşlar, inşallah yavrular büyürse e, yavruları sahiplendireceğim. E, almak isteyen olursa altı yedi aydır bu anı bekliyordum zaten. Eşleştirmeyi, yavruyu, nasıl yavru çıkacak, kaç tane doğacak, kaç tane erkek olacak. Bunları hep sabırsızlıkla bekledim arkadaşlar. Çok iyi bir şekilde de baktık zaten dişiye. Hiçbir şeyini eksik etmedim. İlacıydı, yemesiydi, içmesiydi, kuru mamasıydı, yaş mamasıydı. Zaten biliyorsunuz mezbahanede çalışıyorum. Orada sıkıntı yok. Etini de getiriyordum. Orada haşlayıp getiriyorum. Burada güzelce hemen hayvana veriyorum arkadaşlar. Bakalım hayırlısı. İnşallah yavrular büyür. Buradan da iki tane kendime ayıracağım zaten arkadaşlar. İki erkek. İnşallah onları büyüteceğim. Bir de anneler var, yeter zaten. Bu şekilde bakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yavru almak isteyen benimle irtibata geçebilir. E, şu an tabii ki erken. Biraz zaman geçmesi lazım. Biraz zaman geçsin, ondan sonra tekrardan videoyu paylaşırım. Bakarız duruma göre, ona göre haberleşiriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.